Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizilerinden olan Bir Gece Masalı dizisinden yeni haber ve bilgiler getirmeye devam ediyorum. Bir Gece Masalı final kararı aldı. Başrollerini Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun ve Gürkan Uygun'un paylaştığı kadrosunda Özlem Türkad, Caner Şahin, Ayşegül Günay, Kerem Arslanoğlu, Emel Çölgeçen, Toprak Can Adıgüzel, Kenan Bal, Rüçhan Çalışkur, Yıldız Kültür gibi isimlerin yer aldığı birinci sezonuyla ATV ekranlarına yayınlanan NGMD imzalı Bir Gece Masalı 35. bölümüyle 3 Haziran Salı günü final yaparak ekran macerasını sonlandırıyor. İşte dizi sevilen dizilerden oldu. Merak ve heyecanla izlenen dizilerden olan Bir Gece Masalı dizisi 35. bölümüyle ekranlara veda ediyor. Oyuncuları, başrol oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'i de çok seven hayranları tarafından.